Evet arkadaşlar, biz bugün Ali Necati'ye çok...
Ali Necati'ye şaka yapacağız. Ama onu çıldırtana kadar şaka yapacağız.
Çünkü o sana yapmıştı değil mi?
Ee, sana da yaptık, ona bana da yaptık.
Evet ama ona yapmadık.
Şimdi sıra onda.
Evet, ne yapalım biliyor musun? Tabletine çok düşkün Ali Necati. YouTube'dan, tabletinden kırık ekranı bulsana bir.
Tamam.
Kırık ekran.
Buldum, bak.
Ekranı. Şimdi içeri gidelim. Ali Necati'ye diyelim ki Ali Necati, baban şarjdan çekip getirirken senin tabletini düşürdü.
Telefonun düştü. Şey, tabletin düştü, kırıldı.
Hadi gel.
Sonra ne yapacağız?
Ama çok sinirlenecek. Önce yapalım bunu. Şimdi önce bunu yapalım, sonra çıldırtacak şeyler bulalım.
Başka şeyler de yapalım ona.
Evet, bugün onu çok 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 delirtelim.
Tamam dur.
Hadi sen.
Ali Necati. Oğlum sana bir şey söyleyeceğim ama kızma, tamam mı? Ya yanlışlıkla oldu ama. Senin tabletin düştü elimden şarjdan çekerken. Kırıldı.
Ya.
Bak.
Baban ekranını kırdı Ali.
Yanlışlıkla oldu oğlum ya.
Bak. Ekran kırıldı.
Uh-oh.
Aa, baba ya. Neden yaptın ya? Bana yeni hap tablet alın.
Ama ben... Ya bilerek yapmadım ki.
Şimdi.
Şimdi nereden alayım ben sana tablet?
Şimdi tablet alamayız ki.
Ya! Lütfen tableti.
Ama bir şey yapmadık oğlum vallahi. Yani inan elimden düştü ya.
Ali Necati ya, bakayım. Ay, tamir bile edilmez bu tablet artık. Nasıl izleyeceksin, oyunlarını oynayacaksın?
Artık oyunda oynamayacağım. Ben artık sizin televizyonunuzdan isteyeceğim.
Aa, televizyonumuzdan izle.
Tam televizyondan izlersin ama tabletin yok yani. Şu anda da alamayız.
Baba o zaman ben de senin telefonunu kıracağım.
Hayır ya, niye telefonumu niye kırıyorsun?
Sakın. Sakın telefonunu kırıyor.
Gel buraya gel.
İbo, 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 İbo al elinden, kırar.
Telefonumu niye kırıyorsun? Aldım. <laughs>
Kırar bu üçüncü telefon.
Bu.
Hayır, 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 hayır.
Hayır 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 hayır.
Hayır, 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 telefonlarımızı bırak. Tamam, şaka yaptık, şaka, şaka.
Tamam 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 tamam.
Şaka yaptık, şaka. Anneciğim şaka yaptık ya.
Şaka yaptık ya.
Babası göster ekranda.
Bak.
Bak. Bak bak göstersin, bak bak bak.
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 Bak ekran kırık falan değil.
YouTube'dan ekran kırık şakası.
Oğlum niye bak? <laughs> Şaka yaptık.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam bir daha yapmayız.
Tamam, bir daha yapmayız size sana şaka, tamam. Arkadaşlar Ali Necati çok sinirlendi, telefonlarımıza saldırdı.
Al bıraktım tabletini. Al tabletini.
O yüzden şaka yaptık dedik.
Ben de senin telefonunu kıracağım.
Hayır hayır şaka yaptım dedim.
Hayır hayır, getir getir, şaka yaptık Ali.
Gel buraya gel.
Ali sakın.
Oğlum şaka yaptım.
Ali sakın. Gel İbrahim gel, bırak oynasın tabletiyle.
Bakalım ya bu baksana hemen. Vay cinlere bağladı.
Ne ya? Bak ne yap biliyor musun? Dolapta, buzluktaki dondurmaların hepsini şimdi indir oradan.
Saklayayım mı?
Sakla şuraya koy. Koy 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 bütün.
Yukarıya koysam göremez. Bir tane, bir tane dondurmasını alayım.
Bence bir tanesini al, diğerlerini de sakla. Sakla, görmesin işte.
Şöyle nereye, nereye saklayayım?
Gelip bakar şimdi o, inanmaz bize. Bütün dondurmaların hepsini yedik diyeceğiz.
Şu üstte saklasam görür mü?
Orada gör. Getir şuraya koy. Normal dolaba koy şimdilik şuraya. Ver bana.
Hı.
Dur, şu, şuraya üstüne koy.
Orada dursun şimdilik.
Bu da, bu da sonuncu diyeceğim.
Kapat orayı. Evet, o da sonuncu, ben açtım biliyorum ben.
<laughs> Gel gel. Dur açayım şöyle.
Aç. Ya İbrahim nasıl hepsini yedin sen?
Yerim ya.
Ya karnın ağrırsa hasta olacağım. Bak Ali'ye diyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Ali Necati. Ben içeride çamaşırlara bakarken baban senin buzluktaki bütün Minecraft'larını, Twister'larını, parmaklarının hepsini yemiş.
Hepsini yedim.
Ya!
Yemiş.
Ya! Ha, bana dolabı göster.
Dolaba mı? Bakabilirsin, gel anneciğim.
Geç bak.
Hepsini yemiş.
Göster annesi buzluğu.
Ya ben dedim yeme diye, onlar Ali Necati'nin Minecraft'ları dedim.
Bu da sonuncu dondurma.
Sonuncuyu da al. Bak. Bütün dondurmaları yemiş.
Aa, bakayım.
Bak ay doğru dolaba atın babası, göster. Göster, inanmıyor.
Gel göstereyim gel.
Ali on tanesini de yemiş ya çocuklarla birlikte.
Ya baba ya neye yedin?
Canım istedi.
Bak. Benim dondurma Minecraft'tan çok güzeldi.
Güzel değil. Evet çok güzel.
Üzülme tamam.
Yani ya. Ya.
Oğlum ama bir dondurma hasta ediyordu zaten seni, hastaydın. Bırak yesin baban ya, o hasta olsun. Ne yapıyorsun? Ali ne yapıyorsun? Babası o sonuncuyu yeme bari.
Yok.
Ali yapma. Ali ver o yastıkları. Ver tamam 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 ver. Ver o yastıkları.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Ay. Ay ben yeme demedim mi İbo sana? Ay ver ver. Hayır hayır hayır.
Hı hı.
Hayır Ali Necati.
Tadı da çok güzelmiş.
Ay bak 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 nasıl da kışkırtıyor oğlumu.
En çok da Minecraft'lar güzeldi.
Hey, Ali.
<laughs> Ah!
Ali Minecraft'larını da yemiş. Zorla bulmuştuk biz o Minecraft'ları. Ali tamam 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 tamam.
Artık bulamayız da.
Tamam yeter yeter.
<laughs>
Baba git çabuk marketten yedi dondurma al bana.
Akşam giderim.
Şimdi. Şimdi işte, şimdi işte.
Hayır. Akşam alırım.
Şimdi.
Hayır.
Şimdi.
<laughs>
Dene.
Ah!
Tamam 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 babası. Babası. Yapma oğluma, yeni dondurmalar al tamam mı?
Tamam şimdi gidip alacağım.
Tamam şimdi gidip alacağız sana anneciğim. Merak etme.
Tamam anne Necati, hadi gel biraz oyun oynayalım seninle. Bir şey olmaz.
Düştüm.
Dur dur ben bağ ben tutayım sen kes.
Ali'nin saçlarına veda ediyoruz arkadaşlar.
Gel gel. Ben tutayım sen kes gel. <laughs> Gel gel.
Ali'nin saçlarını kesiyoruz.
Gel.
Ali'nin saçlarını keseceğiz şimdi.
Hayır. Kaçamazsın.
Sen bize sinirlenir yastık atarsan öyle babana.
Ben... Sen bir defa benim saçımı kesmiştin.
Saçlarını keseceğiz. Sen babanın saçını kesmiştin.
Sen kesmiştin benim saçımı. Gel buraya.
Keselim. Tut onu. Tutamıyor. Bakar mısınız? Tutamıyor. Geliyor. Ali geliyor.
Evet. Bunu gerçekten kesiyorum. Kesiyorum.
Kes. Kes.
Kestim.
Kesti. Kesti.
Kestim.
Kesti.
Şaka yaptım aşkım.
Şaka yaptık, şaka şaka.
Yok yok, şaka yaptım gerçekten.
Şaka yaptık babacığım ya.
Şaka yaptım. Ben senin saçını keser miyim?
Gel gel gel.
O bu ağlama bebeğim, ağlama.
Gel gel gel. Gel bakayım gel.
Babası sakın ha, saçlarına dokunma.
Gel.
Baban dedi ki Ali Necati'ye dedi kötü bir şaka yapalım dedi. Saçını kesiyormuş gibi.
Gel bakalım ya, şaka yaptık ya.
Bak hiç saç var mı elimde bak. Bak gerçekten keser miyim oğlum?
Kestim.
Hayır hayır hayır, şaka yapıyor. <laughs> Yok anneciğim yok, kestirmem.
Kestim. Kestim.
Yok anneciğim şaka yapıyor şaka. Al sen onunkini kes ya.
Hayır.
Al, al gel keselim de görsün Ali.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Sen benim oğlumu al, geç.
Ya buna kışkırtma.
Geç tut babanı.
Buna kışkırtmaydı.
Tut babanı.
Bana bana ne ara döndü.
Tut babanı. Tut babanı. Ama ağlattın. Şaka şaka anneciğim tamam.
<laughs> Al anne diyor.
Al anne diyor bak hele. Kesin mi? Kesin mi?
O saçına.
Hayır.
Kestim.
Hayır.
<laughs> Şaka şaka. Yok yok anneciğim kesmiyorum. Nereye gidiyorsun?
Gel gel.
Ne yapıyorsun?
Gel onun kitaplarını toplayıp getireceğim.
Ay en sevdiği şeyler kitapları.
Şunları.
Kitaplarına kıyamaz o.
Şunları da boyalarını da çöpe attım değil mi?
Ya yapma.
<laughs>
Buna ağlar bak söyleyeyim.
Allah, bir şey olmaz. <laughs>
Bak buna çok ağlar. Bak buna çok ağlar.
Hı.
Ay kuzum şunu da al. Şunu çok seviyor.
Aha Kuromi ver ver. <laughs>
Al bu. İbrahim ağlayacak.
Tamam.
Tamam diyor.
Boyalarını attım değil mi çöpe?
Boyalarını mı?
Aha, kuru boyanla pastel boyayı attım. Şuraya saklayayım.
He, sakla oraya. Attım de.
Sakladım.
Ay ağlayacak ama.
Bir şey olmaz. <laughs>
Ali.
Ali Necati.
Ali babam bütün boya kalemlerini çöpe atmış.
Çöpe attım hepsini.
Ya!
Attım.
Ya!
Bunları da yırtacağım.
Yok.
Bunları da yırtacağım.
Ay yırtma.
Aha yırtıyor.
Yırtma. Ay hayır hayır yırtıyor Ali.
Aha, aha yırtıyor. Yırtıyor. Önce, önce, önce Kuromi'yi yırtacağım.
Ali yırtıyor.
Kuromi gidiyor.
Ay. En sevdiği.
Kuromi. <laughs>
<laughs> Ali Necati.
Kuromi gidiyor, Kuromi.
Ali Necati. Boya kitapları.
<laughs> Kuromi gidiyor. Yırtıyorum. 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 Oley. Oley. Oley.
Ay.
Ve Kuromi'yi yırtıyor. E. Yırtıyor. E.
Ay Ali yırtıyor.
Yırttım. Aha yırttım. Bak.
Ay bütün kitapların yırtıldı.
Yırttım.
Aa, gerçekten de yırtıldılar. Ay babası çok üzdük oğlumu.
Bir daha da almayacağım. Bir daha da almayacağım.
Çok üzdük oğlum.
Bir daha da almayacağım.
Ali.
Almayacağım.
Bak çıkartmalı kitabını da baban yırtmış.
Bak. Bak çıkarmayı da yırttım. Hepsini yırttım. Senin de başını döndürdüm.
<laughs>
Eğlenceli baba.
Eğlenceli mi? Hoşuna gitti he? Hoppa.
Ay.
Diğerlerini de yırtayım mı?
Hayır.
Yırtayım mı?
Hayır. Allah.
<laughs>
Bir yerine bir şey olacak bak, bir yerine bir şey. Tamam tamam babası.
Aliş yırtıyorum.
Tamam bırak bırak yırtma. Bak kendini ay.
Yırttım. Ne oldu?
Kafasını vurdu. Ben dedim ama bir şey olacak dedim.
Gel gel gel. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Kendini atma dedim oradan oraya.
Bakayım. Bak bana, bana bak, bana bak.
Bak gördün mü kazalı yaptın.
Elini çek.
Dedim ama.
Hiçbir şey yok. Sen güçlüsün.
Ağrıdı mı?
Sen güçlüsün.
Babanın fikriydi oğlum bu.
Ağrıdı mı?
Baban dedi.
Acıdı.
Çok mu?
<laughs>
Ama sen güçlüsün.
Ali
Acıdı çok.
Bakayım.
Necati. Baban dedi ki kitaplarını dağıtalım mı dedi.
Çok kızar dedim.
Çok kızar dedi, kızdıralım.
Çok kızdın mı?
Çok kızdın mı?
<laughs> Yırtayım mı?
Kızdı, kendini yerlere attı, görmedin mi?
<laughs>
<laughs> Hadi toplayalım, getir.
Aa, sana bir şey söyleyeyim mi?
Getir getir.
Ama şeyleri gerçekten attım ha, boyalarını.
Bakayım.
Boyalarını attı babam, boya kalemlerine.
Git bak. Boyalarını attım. Çöpe attım.
Çöpe atmış.
O pastel boyayla kuru boya vardı ya yeni aldığımız.
İnşallah atmamışsınız.
Attı attı.
Attım yani, kusura bakma.
Ben de gördüm, attı.
İnşallah atmamıştır.
Attım.
Attı. Bak.
Ne yapacak?
Bak yerinde yok. Oo, dışarıya attım, dışarıya.
Çöpe attı.
Çöpe attım.
Ben de sana...
<laughs> Sen de bana maşa mı atacaksın? <laughs>
Ay Ali Necati, biz sana gerçekten yapar mıyız böyle şeyler? Seni sinirlendirmek için yaptık bebeğim.
Şaka yaptık bebeğim.
Bak boya kalemlerin de burada.
Getir.
Bak. Baban senin boya kalemlerini atar mı? Ya kitaplarını da mahsus yaptı. Şaka yaptık.
Hani sen hep, sen hep bana yapıyordun ya kışkırtma mışkırtma.
Baba şaka yapıyorduk.
Tabii şimdi biz de sana şaka yaptık.
Evet, baban da sana şaka yapmak istedi. Hadi bir sarıl babana.
Hadi gel.
Hadi bir sarıl bakalım.
Barışalım.
Barış'ı.
Hoppa.
İyi düştün ama ha Ali.
<laughs> Acıdı mı?
Güzel düştün ha az önce. <laughs> Acıdı mı?
Acımadım.
Acımadı.
Kuzum benim.
Arkadaşlar Ali Necati'yi yeterince sinirlendirdik. Biraz gönlünü alalım biz onu.
Şaka yaparken de kafayı kırıyordu.
Evet. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.